Yine bir dini vakfın başrolde olduğu 14 yaşındaki bir erkek çocuğun cinsel istismara uğradığı dosyayı TV100 ana haberde açıyoruz. Bu kaçıncı diyoruz? İşte bakın, bu kapı kapalı ama bu kapıya dikkatli bakın. Bu kapının arkasında çocuk istismarı var. Taciz skandalının adresi İstanbul Sultangazi'de İşrak Vakfı'na ait yatılı Kur'an kursu. Tacizci Vakıf Müdürü kursta yatılı kalan ailesinin Kur'an öğrenmesi için ona emanet ettiği 14 yaşındaki çocuğu istismar ediyor. Mağdur çocuk şu an ailesinin yanında. Babası sonradan şikayetten vazgeçse de kurstaki çocuk tanıklar ifadelerini değiştirseler de iyi savcılar var. Savcılığın ısrarlı takibi sonucu tacizci şu anda tutuklu. Çünkü ortada kamera kayıtları ve ifadeler var. O iğrenç tacizin saniye saniye görüntülerini ve dava aşamasında tüm yaşananları TV100 özel haber biriminden Devrim Tosunoğlu haberleştirdi. İşte detaylar.
Cinsel taciz olayıyla çalkalanıyor.
14 yaşındaki çocuk istismara uğradı. Beyanı mevcut. Kamera kayıtları ortada. Her şey bu kapalı kapılar ardında meydana geldi. Örtbas etme çabalarına rağmen savcılık peşini bırakmadı. Burası İstanbul Sultangazi'de İşrak Vakfı'na ait Şeyh Seyyid Hüseyin Yatılı Kur'an Kursu. İğrenç tacizin yaşandığı tarih 16 Eylül 2022. Yani bundan tam 4 ay öncesi. Kamera kayıtları Kur'an kursunun iki alanını gösteriyor. Biri hafızlık orta alan, diğeri hafızlık sol koridor. Orta alanda çocuklar maç yapıyor. 14 yaşındaki mağdur koridorda 44 yaşındaki okul müdürüyle karşılaşıyor. Müdür bir bahaneyle odaya çağırıyor, kapıyı arkadan kilitliyor. İşte o kapı kapandıktan sonra tam 9 dakika boyunca 14 yaşındaki çocuk kabusu yaşıyor. İddia böyle.
Şüphelinin mağduru kardeşinin Kur'an kursundaki durumuyla ilgili görüşmek amacıyla odaya çağırdığı, mağdurun odaya geldiği, ardından şüphelinin odaya gelerek kapıyı kilitlediği, 18.09.2022 tarihli görüntü izleme tutanağıyla da görüldüğü üzere odada sadece ikisinin bulunduğu ve kapıyı açmaya çalışan iki öğrencinin kapıyı açamadığı.
O kapı kapandıktan 7 dakika sonra diğer çocuklar içeri girmeye çalışıyor ama kapı kilitli. O an aslında kırılma noktası. Çocuklar kapıyı çalmasa sonu felaket olacaktı.
2 dakika daha geçiyor. Aynı öğrenciler tekrar deniyor. Bu kez kapı açık. Önce tacize uğrayan 14 yaşındaki mağdur, ardından taciz zanlısı görünüyor. Telaşlı. Bir yandan pantolonunu düzeltiyor, diğer yandan panik halinde telefonla konuşuyor. Mide bulandıran ayrıntılar iddianamede.
Aralarında husumet bulunmayan mağdurun beyanına göre şüphelinin eğitici olarak görev yaptığı, üzerinde bakım ve gözetim yükümlülüğü bulunduğu mağduru önce dudağından öptüğü,
Sonrasını anlatmaya ne vicdan, ne kanun, ne de yürek el veriyor. Dehşet veren ayrıntılar iddianamede tek tek anlatılıyor. Cinsel taciz mağduru odadan sıkı sıkı tembihlenerek gönderiliyor. Sakın kimseye anlatma. İşte kameralara da yansıyan tacizin savcılık iddianamesine yansıyan ayrıntıları böyle.
14 yaşındaki EK kardeşiyle birlikte eğitim görüyordu. İşte hocası tarafından tacize uğradığı gerekçesiyle EK'nın ailesi savcılığa müracaat etti.
Ama sonrasında bir örtbas oyunu devreye girdi. Mağdurun ailesi savcılığa şikayette bulunmalarına rağmen ifadelerini geri çekti. Baba oğlunun taciz edilmediğini beyan etti. İddianameye göre olaya şahit iki çocuk bir telefon görüşmesine de kulak misafiri oldu. Taciz zanlısı mağdura bu kez psikolojik baskı yaptı. Böyle bir şey anlatılır mı? Sen bunları neden anlatıyorsun? Bunlar ayıp olaylar değil mi? Diyerek yaşananları kapatmaya çalıştı. Ancak o çocuklar da sonradan ifadelerini değiştirdi. Savcılık ikinci ifadelere itibar etmedi, işin peşini de bırakmadı. İlk ifadelerin tutarlı olduğu kayıtlara geçti, değiştirilen ifadeler dikkate alınmadı. Ancak mızrak çuvala sığmadı, taciz iddiaları ayyuka çıktı. Vakıf yönetimi bir hafta sonra kapılara tadilat yaptırdı. 9 dakikalık taciz kabusu sırasında açılmayan o kapının aslında kilitli olmadığı imajını vermeye çalıştı. Kapı kolları bozuk savunmasının arkasına saklanmak istedi. Ama savcılık o oyunu da bozdu. O ana ait fotoğrafları da iddianameye ekledi, ikinci ifadeler gibi dikkate almadı. Ve sonuç.
Dosya kapsamındaki suçun niteliği, mağdurun koruma ihtiyacının bulunması, yaşı gereği yönlendirilmesinin kolay olması, şüphelinin üzerine atılı suçu işlediği hususunda kamu davası açmaya yeterli delil elde edilmiştir.
Taciz iddiasının peşini bırakmayan savcı davayı da açtı. Taciz zanlısı okul müdürü tutuklandı, 4 aydır cezaevinde. Kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, çocuğun nitelikli cinsel istismarı suçlamasıyla 13,5 yıldan 30 yıla kadar hapsi istendi. 14 yaşındaki mağdur ailesinin yanında, devlet korumasına alınmadı.
Evet, bu kapının ardında çocuk istismarı var dedik ve bu kaçıncı kapı? Bu kapı kaçıncı kapı? Aydınlığın üzerine kapatılan, karanlığa açılan kaçıncı kapı bu? Bu kaçıncı? Bir kereden bir şey olmaz dedikten sonra bu kaçıncı? Çocuk istismar utancını bir kere indirgedikten, gensoru reddini kutlama kuyruğuna bir kere girdikten sonra insanlığımızdan kaç kere daha utanmak zorunda kaldık? Bu kapıların ardında olanlardan bıktık. Utancı bile utandıran bu karanlıktan bıktık. Savcının da iddianamede tam isabetle söylediği gibi istismarı yapanın bu çocuk üzerinde bakım ve gözetim yükümlülüğü vardı. Bu kaçıncı emanete hıyanet? İnandığınız dinin koru dediği çocukları kaçıncı istismarınız? Dünyayı, çocukların o tertemiz dünyasını cehenneme çevirip cennete gitmek isteyenlerden bıktık. Bir kereden bir şey olmadı, doğru. Bir kereden çok şey oldu. Çünkü suç bulaşıcı. Sırtı sıvazlanan suç daha bulaşıcı. Bu kaçıncı?